Herkese merhabalar. Şimdi sizlerle tam bir kış keki tarifi paylaşmak istedim. Bol meyveli, üstünde vişne parçacıklarıyla şahane bir kek tarifi. Yapanlar ikinci dilimi istiyor. O kadar iddialıyım. Yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. 1 su bardağı toz şeker, oda ısısında 4 adet yumurta ve çırpıyoruz. Köpük köpük olana dek çırpalım. Rengi açılacaktır ve kabaracaktır. Bu şekilde yarım çay bardağı da sıcak su ilave ediyoruz ki bir güzel kabartalım yumurtaları. Daha yumuşak olması için kekimizin mutlaka yarım çay bardağı sıcak su ilave edin derim. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurt. Tekrardan bir kısa bir karıştıralım. Malzemeleri birbirine karıştırmış olalım. Ve 2 su bardağı un, 2 paket kabartma tozu. Borcamımızın ebatı büyük olduğu için ve meyveli kekler az kabardığı için 2 paket kabartma tozu kullanıyorum. Unla birlikte karıştırıyorum ve eleyerek harcımın içine un ve kabartma tozu karışımını ilave ediyorum. Ve mikser kullanmıyoruz. Spatula yardımıyla nazik hareketlerle yediriyoruz malzemeye unumuzu. Bu şekilde kıvamı bu şekilde olacak. Ne çok sıvı kıvamda ne çok koyu kıvamda, akıcı bir kıvamda yapmanız gerekiyor. Ve hazırlamış olduğum kuru meyvelerin üzerine bu şekilde un serpiştirelim ve karıştıralım. Bu kuru meyvelerin dibe çökmemesi için önemli. Bunu mutlaka yapın. Dut kurusu, incir, kayısı, kuru üzüm kullandım ben. Yaban mersini varsa evde yaban mersini de kullanabilirsiniz. Kuru meyveler çok yakışıyor bu şekilde.
Ve üzerinde kek harcımızın hafif unlayalım. Kuru meyveleri dökelim. Üzerine dövülmüş cevizimizi de ilave edelim. 1 su bardağı ceviz, 1 su bardağı kuru meyve kullandım ben. Üzerine de serpeceğim için bir kısmını ayırdım. Bir avuç kadar. Çok fazla karıştırmamıza gerek yok. Ve borcamımızı, dikdörtgen borcamımızı yağlayalım hafif bir şekilde. Çok yağlamıyoruz. Kek harcımızı dökelim. Bu arada fırınımızı da ayarlayalım. 170 derece alt üst ayarda pişireceğiz. Üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Benim fırınım 40 dakikada pişirdi. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrol edelim. Üzeri kızardıktan sonra içi pişmiş mi diye. Ve kek kalıbında da yapabilirsiniz. O zaman daha geç pişecektir. Ona göre pişirme süresini uzun tutmanız gerekiyor. Üzerine de kalan kuru meyveleri bu şekilde serpiştirelim. Dolapta vişnelerim vardı. Buzu çözüldükten sonra içinin çekirdeklerini çıkarttım. Ve onları da üzerine bu şekilde serpiştirdim. Çok güzel lezzet ve görüntü olarak da renk verecektir. Evinizde varsa değerlendirebilirsiniz. Ve fırında pişirmeye geçebiliriz. 170 derece ısınmış fırında yarım saat pişirelim. Pişti. Soğumaya bırakıyoruz. Dilimleyelim. Size göstermek istiyorum görüntüsünü.
Özellikle iç tarafını göstermek istiyorum. Nasıl piştiğini siz de görün istedim. O yüzden orta kısımdan aldım. Bu şekilde her yeri eşit bir şekilde pişti. Ve lezzetine bakalım. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.